Çok acıktım. <laughs> Saat 2.30. Of. Cuma günkü bütün görüşmeleri kaldırdım. Cuma günü görüşme yapmayacağım. Şu an için randevu alamazsınız artık Cuma gününe. Çünkü çok ciddi iş geldi. Bunlara odaklanmam lazım. Açıkçası beni çok dikkatlice dinlemenizi istiyorum sizden. 50 kepçe operatörü, 50 asfalt işçisi, 50 altyapı işçisi, yani 150 kişi. 2 tane de sertifikalı yol yapım mühendis tekniker deniyor. Büyük bir firma. Almanya'daki yol işlerini yapıyorlar. Şimdi bu alanlara kimler gidebilir? Bakın hep buna benzer sorular geliyor. Instagram'da görseli paylaştım. Bir sürü mesaj geldi. Belki 50 tane. 1-2 dakika içerisinde. Şimdi diyor ki hocam ben kepçe operatörlüğü belgem var. Gidebilir miyim? Gidebilirsin ama o iş biraz meşakkatli. Uzman vizesine başvuru yapmamız vesaire falan lazım. Eğer kepçe operatörüysen, C ehliyetin varsa işimizi görür. Kamyon şoförü olarak gidersin, kepçe kullanabilirsin. Lisans mezunuysan gidebilirsin. Herhangi bir alandan tam denkliğin varsa inşaattı, elektrikli vesaireydi, ıvırdı zıvırdı gidebilirsin. Yani buradaki bütün işler için asfalt işçisi, altyapı işçisi, kepçe operatörü gibi işlerde gidebilmeniz için ya tam denkliğiniz olacak ya lisans mezunu olacaksınız. En son çare işveren kabul ederse uzman vizesi deneyeceğim. Daha önce bir iki işte kabul ettirmiştim elektrikçiler için. Bunu da kabul ettirebilir miyim bilmiyorum. Bir diğer mesela yine kamyon şoförü, 5 tane tır şoförü, 2 tane kamyon şoförü, 40 yaş altı bekar, iskele firmasında çalışacak. Yük taşıyıp indirmeyi kabul eden bir iki arkadaş lazım diyor kamyon şoförleri için. Bunlarda maaşlar bir tık daha iyi oluyor diğerlerine nazaran, onu söyleyeyim. Ve güzellik uzmanı. İki tane istemişlerdi. Bir tane arkadaşı aldık. Onun işlemleri başladı. O da uzman vizesiyle gidiyor. Bir tane daha güzellik uzmanı aranıyor. 5 tane kuaför, 3 tane de oto tamircisi arkadaş. Şimdi bu kuaför, oto tamircisi arkadaşlar için sistemde CV'ler var. Yarınki görüşme randevularını kaldırdım. Yani sistemi kapattım yarına. Oturacağım tek tek. Belki 50 belki 100 tane CV var. O CV'leri inceleyeceğim. Benim acilen bu işlere dönüş yapmam lazım. Buraya arkadaş yerleştirmem lazım. Eleman bulmam lazım ki bu adamlar benle çalışmaya devam edebilsinler. Ama hem oto tamirci için hem güzellik uzmanı için hem de diğer işlere gidebilmek için bakın yine söylüyorum. Tam denkliğiniz olması gerekiyor. Eğer tam denkliğiniz yoksa bu iş maalesef olmuyor. Ya da lisans mezunu olmanız lazım. Lisans mezunlarından da KMK almaları yönünde sürekli telkinde bu KMK'nı al, KMK'nı al. Karı koca çift var, ikisine bile dedim. İkiniz de KMK alın. Belki o sana değil ona iş bulacağım.
Hani bir şekilde gitmek istiyorsanız sizin de belli başlı şeyleri yapmanız lazım. Dün bir kardeşimiz geldi şehir dışından. Benden görüşme randevusu almıştı. Görüştük. Yetmedi hocam, ben yanına geliyorum dedi. Atladı geldi. Biraz ağır aksak konuşuyorum. Hem başım ağrıdı hem acıktım. Burada yaklaşık bir saat sohbet ettik. Görüşmeler, randevular vardı. Onları bitirdim, oturduk bir daha sohbet ettik. İdealleri var, farklı hedefleri var. O zaman dedim bana A2 öğren öyle gel. Lisans mezunusun. Aynı zamanda tır ehliyeti, kamyon ehliyetin var. Gidebilecek potansiyelin var ama hedeflerin biraz farklı. İstiyorsan şimdi gönderebilirim seni, sıkıntı yok. Ama senin hedeflerin farklı, amacın farklı, idealin farklı, almak istediğin maaş birimi farklı. O zaman bana minimum A2 dille gel. Seni farklı alanlarda değerlendirebilirim, bilelim. B1 olursan o zaman çok daha farklı alanlara yönlendirebiliriz. Bugün görüştüğüm mühendis arkadaş gibi. Dedim ki bak şimdi dil biliyor olsan mevzu çok başka. Dil bilmiyorsun. Alan dışı bir işe gideceğiz. Mevzu çok başka. Bayansın çok başka. Yaş biraz yukarı çok başka. Yani işe yerleşebilmeniz için bir sürü farklı kriterler var. Bu kriterlerin bir araya gelmesi gerekiyor. Bekarsın çok başka, evlisin çok başka, 3 çocuk var, durum çok daha başka. O yüzden bunları doğru değerlendirmek, doğru analiz etmek lazım. İş sözleşmesi almış arkadaş, okuyorum, diyorum ki bununla gidemezsin. İşveren gidersin dedi diyor. Ya git, masrafını ben ödeyeceğim uçak biletine kadar dedim en son. Gidemezsin abicim. Kanun belli, kural belli, şartlar belli. Adamların önünde checklist var. O listeye bakıyorlar. Burada bir eksik var diyor. Sana diyor ki bak burada bu eksik. Bunu tamamlarsan vizeni veririm. Tamamlamazsan vermem. Bu kadar basit. Maaş eksik yazılmış. Gidemezsin. Haftalık iznin, sosyal hakların vesaire sözleşmede yer almamış. Yer alması gerekiyor. O sözleşmenin doğru yazılması lazım. Eğer iş dil gerektiren bir işse sana diyor ki dil belgesiyle gel kardeşim. Yoksa sana diyor vizeni vermem. Haklarınızı, kuralları, kanunları, talep edeceklerini, talep edilebilecekleri doğru bilir. Başvurunuzu ona göre yaparsanız o vize çıkıyor. Vize çıktı, iş bitti mi? Hayır. Artı bir de orada söylenen şartların sağlanabiliyor olması lazım. Son dönemde yapılan şey şu ki biz de yaptık. Gidebilmeniz için sözleşmeye maaşın yüksek yazılması lazım. Ama işveren diyor ki ben o parayı vermem. Şu an o şartlarda adam çalıştıramam ben. Benim teklifim 2200. Sözleşmeye yazmamız gereken tutar 3. Diyor ki yüksek benim için. 2200 kabul ediyorsa gelsin. Sallıyorum şu an. 3'ü veremem. Bu şartlarda nasıl bir çözüm bulabiliriz? Çözüm şu.
Dönüp diyorum ki dostum, senin bu parayı hak edebilmen için mesai yapman lazım. Mesai yapmayı kabul ediyor musun? Ediyorum. Tamam, sıkıntı yok, halledebiliriz. Ya da senin, örnek veriyorum, şu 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 başka şartları kabul etmen lazım. Şu işi yapman lazım. Ekstradan şunu yapman lazım vesaire gibi farklı konular devreye giriyor ya da oraya gidince iş sözleşmesi tekrardan revize edilip değiştiriliyor. Yenileniyor ki orada hem sen mutlu ol, çalışabil, Almanya hayallerine kavuş, hem de işveren talep ettiği rakam üzerinden bir personel, bir çalışan bulmuş olsun. Çok güzel işler var. Çok iyi paralı işler de var. Bunu belirleyen şey sizin kalifikasyonunuz. İyi bir kalifikasyonunuz varsa iyi bir işe yerleştirebilirsiniz. Bakın kumlama taşlama benzeri bir iş geldi. Yine kaynak var ama aynı zamanda hafiften kumlama da yapacaklar. Kaynak, kesme, kumlama hepsi bir arada falan. İşverenle konuştuk. İşte dedi ki hocam ben dedi örnek vereyim 2900 brüt veririm. Dedim götüremem arkadaşları. Ne vereceğiz dedi. 3250 vereceğim dedim. Dedi çok. Ama dedim karşılığını verecekler. Biraz konuştuk, sohbet ettik. Tamam dedi. 3250 olsun ama dedi bu işi yapan yapacak, yapabilecek, çalışacak arkadaşlar gelsin. Konuştum arkadaşlarla. Pazarlığımızı da ettik onlarla. Dostum dedi bak bu parayı verecek. Ama istediği şey bu. Beni mahcup etme. Sen de mahcup olma. İşverenle de aramı bozma ki benim ekmeğimi kazanmamın yolu işveren. Ya işveren olmasa ben para kazanamam. Elimde işveren olursa bir şekilde birilerini yönlendirebilirim deyip her iki tarafı da mutabık ettik. Kabul ettiler. O şekilde onları da uğurlayacağız. Muhtemelen bir tane arkadaşımızı da ücretsiz bir şekilde Almanya'ya göndereceğiz. Onun da ödemelerini işveren karşılayacak. Eğer onu da yapabilirsem kendimle gurur duyuyor olacağım. Çünkü bu iş dediğim gibi evet bir iş ama bazen bu ödemelerin bir kısmını da işverenler karşılıyor. O tarz işverenler de var. O arkadaşımız da muhtemelen bilabedel hiçbir ücret ödemeden gitmiş olacak diyorum ve videomu bitiriyorum. Çok açım. Bir şeyler yemem lazım. Görüşürüz. Bay bay.